Ezanı beklerken Kiko yeni koleksiyon ürünlere bakalım. Öncelikle yani kutular inanılmaz şık ve çok güzel. Yani dışları böyle olduğu gibi içleri de çok güzel. Şimdi mesela bu Gloss serisindeki Revolution Rose rengi 03 numara bu. <laughs> Yani buna bakar mısınız? Ay çok güzel. Rengine bakalım birlikte. Mesela şöyle görebilirim. Ay inanılmaz tatlı bir renk. Şöyle görebilirsiniz. Renk çok güzel. Zaten ışıltılar gözüküyor mu bilmiyorum ama bayıldım. Tam da nokta atışı bir renk seçmişim. Azıcık bakayım. Harika. Kesinlikle harika. Bunu çok beğendim. Belki diğer renklerini de alırım bakayım ve yapış yapış değil. Çok beğendim. Diğeri bu da sanırım fardı. Tekli fardı. Açabilirsin. Evet. <laughs> Ay kutuya bakın. Çok güzel. Bu hangi renk? Ben beyaz gibi bir şey hatırlıyorum ama evet. Şöyle. Bakalım rengine. Pigment bayağı başarılı. Ay harika. Çok güzel. <laughs> Tepkilerimi saklayamıyorum. Seriye bayıldım ya. Bunu çok beğendim. Bu kaç numara onu da söyleyeyim size. 02. Bu da 02 numara. Son olarak bir de allık aldım. Bu allıktan iki tane almıştım. Birini arkadaşıma hediye ettim. Bu da 04 numara. Şimdi buna da bakalım. Buranın da kedi çizmiş. Ay şaka mı bu? Allığın rengi şaka mı? Çok güzel. Şu gloss'un rengi, bu far, bu da allığın rengi. Yeni koleksiyon bu şekilde. Ben aşırı beğendim. Özellikle ambalajlar tamamdır benim için. Siz ne düşünüyorsunuz?